Prof ünvanlı kişiler de var. Yanında da Eda Öztan, şu anki yine yönetim kurulu başkanı. Borsacı patronundan olmaz. Belki gerçekten şirket tamamen iflas edecek ve borsadan da atılacak. Mega Polietilen, kısacası megap konkordato yani iflas başvurusu ilan ettiğini dün açıkladı arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Artık yatırımcıları bütün parasını kayıp mı etti? Bu hisseyi alıp satılmayacak mı bir daha? Gibi gibi bir sürü soru var. Yani şirket tamamen kapandı mı? Üretimler durdu mu? Bugün de zaten dünkü karardan sonra bugün işleme başlamadı. Geçici süreyle SPK tarafından işlemlerin durdurulduğu açıkladı. Şu an 20 Ağustos Salı günü 13.33 saatler 13.34 oldu. Şu anda megap işlem görmüyor. Borsa açık şu anda gördüğünüz gibi. Şu anda %0,07 yükseliyor borsa. Yani yatay seviyelerde. Yine 10 binlerin işte altında mı kalacağız, üstünde mi kalacağız derken yatay bantta ilerlemeye devam ediyoruz. Yani süründürmeye devam ediyor borsa şu anda. Megap bugün işleme başlamadı. Peki hiç işleme başlamayacak mı? Bu böyle mi devam edecek? Bunların hepsini beraber konuşacağız arkadaşlar. Videonun sonunda özellikle en başta bu şirkette yıllardır neler olmuş, neler dönmüş, önceden bu kararların gelebileceğini anlayabilir miydik? Bunlardan bahsedeceğim. Yani farklı şirketlerde de başınıza gelmemesi adına. En sonunda megap hakkında yani neler olur, özellikle yatırımcıları bu videoyu kesinlikle tamamen izlemesini öneririm. Eğer yatırımcı değilseniz de izlemenizi öneririm. Çünkü farklı şirketlerde sizin de başınıza bu tarz şeyler gelebilir. Videonun sonunda da kendi düşüncelerimi sizlere aktaracağım neler olacağına dair bu şirketle ilgili ileride. Şöyle bir grafiğine bakarak başlayalım arkadaşlar. Şöyle yakın zamanda 4-5 liradan bu hisseyi 12 liralara götürmüşler. Sonra şuraya kadar düşmüş 7,5 liraya kadar tekrardan. Burada bir bedelli arttırım kararı geldi %200 oranında. Ondan sonra %7, %8 derken aşağı doğru çakıldı. Çıktığı yerin başlangıcına geri dönmüş oldu. Peki bu hisse neden böyle yükseldi? İşte bazı YouTuber'lar, belki işte kendine yatırım danışmanı diyenler, artık sosyal medya fenomenleri mi diyeyim? Bu kişiler bu hisseyi paylaşmaya başladı. Söylemeye başladı. Yani yok gelen haberler çok iyi, yok şirket bilançosu iyi geliyor, ileride iyi olacak vesaire. Bende de bir sürü lot var. Yani bunun yapanlar arasında zaten siz de sosyal medyada görmüşsünüzdür. Bazı prof ünvanlı kişiler de var. Yani buralarda işte 5 liralardayken vesaire bu şirket olumlu yönünde yorumlar yapıldı. Ondan sonra da işte onda küçük yatırımcılar tabii ki bilmiyor arkadaşlar. Yani sizlerin de birçoğu işte böyle YouTube'da videolarda, orada burada Twitter'da paylaşılanlardan görerek hisseleri almaya çalışıyorsunuz. Her zaman benim bir düşüncem var. Gerçekten kim bir şey diyorsa, yani bu ister sosyal medya olsun, ister berberde olsun, ister herhangi bir yerde olsun. Biri size bir hisse söylüyorsa kesinlikle o hisseye bakmayın arkadaşlar.
Yani buradan gördüğünüz gibi yani oradan paylaştılar, bilmem ne konuştular. Bir anda hiçbir şey yokken saçma sapan %10, %10, %10 vesaire Eyfel Kulesi gibi bir çıkış. Bu kadar hızlı yükselişin sonu her zaman böyle bir düşüşe bitiyor arkadaşlar. Herhangi bir hisseyi size örnek olarak açabilirim. Özellikle zaten bu tarz hisselerde bunu hep görüyoruz. Yani daha önce de olmuştur kesin burada. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle bir yükselişin sonu hep başladığı yere geri dönüyor bir şekilde. O yüzden bu kadar bir yükselişin de geri dönüşü kaçınılmazdı ve bir şekilde buraya kadar düştü. Bugün işleme başlamış olsa bunun altına sarkacaktı, taban taban gidecekti. Çünkü herkes korkarak hisselerini satmaya çalışacaktı. Bunu da bildikleri için bugün işleme bile başlatmadılar hisseyi. Şu anda yani megap hissesi olanlar hissesini satamıyor bile. Belki normalde de satacaktı, paraya ihtiyacı vardı. Belki sadece trade edecekti, 2 gün önce aldı ya da dün aldı bugün satacaktı vesaire ama şu anda isteseniz de istemeseniz de bu hisseyi satamıyorsunuz. Arkadaşlar sosyal medyada özellikle kimsenin dediğine güvenmeyin. Yani çok o bilmem ne videolara katılanlar, onlar bunlar, kimsenin dediğine inanmamanız gerekiyor. Maalesef burada kendi araştırmalarınız sonucu kendi hisselerinizi belirlemeniz gerekiyor. Tabi bazı genel anlamda öğrenmek, bilgi edinmek amaçlı videolar vesaire izleyebilirsiniz ama işte bu hisse övenler, bazı hisse isimleri veren kişilerden ben uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Aslında hepiniz daha çok onları izliyorsunuz direkt. Yani mis gibi direkt hisseleri söylüyor. Adam araştırıyor, biliyor, bilmem ne, prof adam kesin bir bildiği vardır diyerek. Prof adamın önerdiği adam mesela bugün iflas başvurusu yapmış oluyor. 3 ay önce çok iyi hissediyordu. Bilmem ne, çok iyi haberler geliyor. Böyle farklı farklı övüyordu. Şimdi şirket iflas başvurusunda belki de iflas edecek. Bugün de işlem bile görmüyor. O adamın sayesinde belki bu hisseyi alanlar şu anda bu hisseyle alakalı hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Zaten şöyle söyleyeyim ben size, bu hisse özelinde değil. Şöyle bir yükseliş varsa herhangi bir yerinden herhangi bir hisse, adı hiç önemli değil, X hissesi olsun. Bundan kaçın arkadaşlar, direkt kaçın yani. Böyle bir yükseliş, mesela böyle bir yükseliş Ford Otosan'da var mıdır? Türk Hava Yolları'nda böyle bir yükseliş var mı yani günlük bazda %10 %10? Yani çok ekstra bir olay olması lazım ki öyle bir olaylarda bile böyle yükselişler yaşanmıyor genelde. Böyle saçma sapan işte onun bunun pazarlamasıyla böyle yükselişler saçma sapan, yani 2 ay sonra iflas edecek şirketin belki de şöyle bir yükseliş yaşaması mantıklı mı yani? Dediğim gibi şu anda şirket işlem görmüyor arkadaşlar. Buralardan aldı. Buradan alsan, buradan alsan şu anda satamıyorsun bile hisseyi. Şimdi yatırımcı tarafını geçtik. İşte pazarlamacı tarafını da geçtik. Patron tarafına, yönetim tarafına gelelim arkadaşlar. Şimdi şirket neler yapmış? 2012'de halka arz edildi bu şirket.
Ben az sonra zaten izahnamelerini de göstereceğim size. 2012 izahnamesini buldum. 2012'de arkadaşlar 9 milyondan 13 milyona kadar lot sayısını arttırarak %30 halka açıklık oranıyla bu şirket halka arz edilmiş. Sonrasında 2020'de 8 sene hiçbir şey olmamış. 2020'de %100 bedelli sermaye arttırımını yapmışlar. Sonra 5 ay sonra da %43'lük bir bedelsiz yapmışlar. Sonra 2021'de bir sene sonra %30'luk bir tahsisli sermaye arttırımı. Bu da yani yeniden halka arz gibi söyleyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar burada kısaca videoyu bölüyorum. Lütfen videoya daha fazla insana ulaşması için ücretsiz olarak aşağıdan like butonuna basarsanız sevinirim size. 2012'de %30 zaten halka açılmıştı. 2021 yılında da yine tekrar halka arz etmişler gerçekten şirketi. %30'luk bir payı, yani bu tahsisli sermaye artırımı, yani bazı yatırımcılarla anlaşıyorlar. Direkt şirket o yatırımcılara bu hisseyi satıyor. Yani borsada küçük yatırımcıya, yani bedelliden farkı borsada küçük yatırımcıya satmak yerine direkt anlaştığı kişilere paylarını satıyorlar şirket kendi hisselerini. Yani bu da %30'luk bir oran olarak gerçekleşmiş. Gerçekten çok yüksek. Dediğim gibi 2012'de zaten %30'luk bir halka arz olmuştu. Şimdi bir %30'luk pay daha satılmış, borsada işlem gören tipe dönüşmüş diyebiliriz. 2022'de %152'lik bir bedelsiz olmuş. 2023'te %100 bedelli daha gelmiş. Sonra 2024, yani bu yılın Ocak ayında başında da %10'luk yine bir halka arz daha diyebiliriz. %10'luk daha bir hisse satışı gelmiş şirketten. En sonunda 5 Ağustos tarihinde, zaten şurada göstereyim size. Şurada 5 Ağustos tarihinde %200'lük bir bedelli sermaye artışı başvurusu geldi, SPK'ya iletildi. Oradan beri de zaten hisse çakılıyor. Şirket zaten iflas başvurusunun eşiğindeyken, küçük yatırımcı üstüne %200 bedelli sermaye arttırım haberi burada gerçekten yönetim tarafından gelmesi açıklanabilir bir şey değil. Gerçekten art niyetli olduklarını kesinlikle düşünüyorum. Yani zaten bunu niye söylüyorum? Şöyle bakalım arkadaşlar. Şu anda şirketin Eda Özsan %16'sına sahip. Geri kalan %83,95'lik diğer kısmı halka açık olarak borsada işlem görüyor arkadaşlar. Bu peki halka arz edildiğinde ne kadardı bu oran? Dediğim gibi %30'du. Şurada da gördüğünüz gibi 9 milyon notu zaten vardı. Halka arzıyla 4 milyon artarak 13.2 milyon notu oldu şirketin. Bunun sadece 4 milyonu, yani %30'luk kısmı borsada halka açıktı. Ama şu anda gördüğünüz gibi %84'e kadar yükselmiş bu oran. Özellikle bu tarz şirketleri nasıl anlarız diyecek olursanız %50, %60'tan fazla halka açıkta olan şirketlerden ben olsam direkt uzak dururdum arkadaşlar. Çünkü şirketin büyük kısmını borsada satmışlar zaten. Düzgün bir şirketiniz, iyi bir şirketiniz, para kazanan bir şirketiniz olsaydı bu şirketin çok büyük kısmını, yani yarısından fazlasını borsada ona buna satar mıydınız? Kendinizden pay biçin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi %30'a başlayan oran %84'e kadar çıkmış. Şirket sürekli kendi hisselerini borsada satmış satmış. %84'e kadar da halka satılmış. %16'lık payda Eda Özsan'da görünüyor şu anda. Eda Özsan da yetmemiş. Mayıs ayında SPK'ya hisse satışı için başvuru yapmış arkadaşlar. Dün konkordato haberi sonrası bir dakika sonra Eda Özsan'ın bu talebine red geldi. Yani patronlar durumların farkında, şirketin durumunun farkında. Bedelliler de yapılıyor. 5 Ağustos'ta bedelli kararı da geldi. Daha önce de sürekli yani tekrar tekrar tahsisli bedelliler, bedelsizler gelmiş sürekli. Şirket sürekli hisselerini satmış küçük yatırımcılara. Yani bu konkordato öncesi birazcık fırsattan istifade, şirketin içerisinde durumu bildiği için Eda Özsan yine hisselerini satmak amaçlı başvuru yaptı. İyi ki bu olumsuz olarak karşılandı. Satamadan konkordato haberi geldi. Umarım satamaz ve en azından birazcık elinde onların da bir zararı olur arkadaşlar. Yani zararı olacaklarını düşünmüyorum da zaten yıllardır herkes ne olduğunu farkında. Şurada mesela bir yine sitelerinden buldum. 2019 tarihinde Eda Özsan'ın %51'lik bir payı varmış arkadaşlar şirkette. Yani yarısından fazlası Eda Özsan'ınmış payların. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama şu an bakıyoruz ki Eda Özsan'ın sadece %16'sına. Yani bu hisseleri 2019'dan beri satmış ve payı %16'lara kadar düşmüş arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi zaten halka arz bilgileri var. Yani 3 gün boyunca talep toplanmış. Şu anki gibi işte binlerce, yüz binlerce katılım yok o zamanlar. Yaklaşık 200 kişiye falan halka arz edilmiş. O zamanki bilançolarını merak edenler şuradan bir göz gezdirebilir. İşte dönen duran varlıkları 2010-2011 tarihlerinde nasılmış? Satışları, net dönem karı nasılmış? Yani 2010'dan 2011'e bir düşüş var net dönem karında vesaire. Zaten o zamanki halka arz gelirinde arkadaşlar işletme sermayesinin finans, yani 10 yıl önce, 13-14 yıl önce bile durumlar aynıymış. Şirketler yine halka arz edilirken işletme sermaye finansmanı vesaire için, yani borç ödemek için geliyorlarmış, halka arz ediliyormuş. 12 sene sonra ne oldu? Şirket patronları, yönetim kurulları zengin olurken yatırımcılar parasını kaybetti. Üstüne konkordato sonrası mahkemeden olumsuz karar gelirse, şirket iflas ederse borsada da kotesi kapanacak. Küçük yatırımcılarda da büyük zarar görmüş olacak. Şu anda Megap'ın piyasa değerine bakalım arkadaşlar beraber. Özet rapor diyelim. Piyasa değeri 1.2 milyar liralık. Yani bunun büyük kısmı dediğim gibi %84'lük kısmı borsada halka açık kısım. Büyük zararlar görecek insanlar. Şuradan zaten öz kaynakları %33 kaynak dağılımında Megap'ın. Kısa vadeli borçları %67, uzun vadeli borçları da %1'lik kısmı oluşturuyormuş. Şirket bu kadarlık işte bedelliler, hisse satışlarına rağmen Ve bir de devlet tarafından teşvik almış sürekli arkadaşlar. Twitter'da da belki yine görmüşsünüzdür. 3 ayrı teşvikten yararlanmışlar. Fabrikasını vesaire yapımında bayağı bir devletten destek almışlar. Şu sağda gördüğünüz şu dönemin Sanayi Bakanı Mustafa Varank, yanında da Eda Özsan şu anki yine yönetim kurulu başkanı yer alıyor. Burada da fotoğraflarda işte fabrikanın açılış törenine yine gelmiş. Yine Eda Özsan'ı görüyorsunuz yanında Mustafa Varank'ın. Bayağı bir teşvikten de yararlanmış. Yani bizim vergilerimizden de yararlanmış. Sadece bunun yatırımcılarından değil, herhangi bir Türk vatandaşının vergilerinden de Megap'a katkı sağlanmış ama şu anda gördüğünüz gibi şirket konkordato ilan etti. Peki gelelim arkadaşlar, bu şirket konkordato ilan edeceğini şu son işte bilançosundan anlayabilir miydik? Şöyle bakarsak son 2024 ilk çeyrek bilançosuna satışları 2 kat artmış, %99, 743 milyondan 1.5 milyara yaklaşmış ilk çeyrek satışları. Esas faaliyet karı yine 2 kata yaklaşık artmış. Net dönem karına bakarsak ama geçen sene para kazanmamış, bu sene de zarar yazmış. Yine yani boşuna satış yapmış gibi görünüyor şu anda 2 senede de. Dönem varlıkları, dönem varlıkları hep yatay kalmış. %11'lik bir borç ödenmiş. Öz kaynakları da yatay kalmış. Şöyle bakarsak net borcu 731 milyon lirayken öz kaynakları 1.4 milyar arkadaşlar. Yani şu bilançoya bakarak aslında bu şirketin iflas edeceğini kimse düşünmez bence. Yani ben de şöyle bir bakışta bu şirketin bir anda konkordato ilan etmesini beklemem açıkçası. Zaten bununla ilgili düşüncelerimi birazdan size paylaşacağım. Şu anda FK'sı 5.31, PDD'si 0.91. Zaten bir şeylerin olduğu belli bu şirkette. Yani bu tarz şirketlerin bu rasyoları bu kadar düşük olmaz. PDD'de 1'in altına gelmiş, FK 5.31'e gelmiş. Çok kötü bir haber geleceği zaten bence şu rasyolardan belli olmuş. Zaten işte satışlardan, patron satışlarından vesaire bu da anlaşılabilirdi. Arkadaşlar halka açıklık oranı yüksek olanlardan, patronu yani yönetimdeki herhangi bir ortağın şirkette borsacı olması, patronu borsacı olan şirketten uzak durun. Bu ikisi gerçekten çok önemli. Yani bazı detaylar da var. Şu an bu ikisini belirteyim size. Gerçekten borsacı patrondan olmaz. Patron dediğin şirketle ilgilenir. Şirket işte daha maliyetleri nasıl azaltırız, satışları nasıl arttırırız, nasıl daha fazla kar elde ederiz, nasıl işlerimizi büyütürüz, nasıl daha fazla yatırım yaparız diye düşünmesi gerekirken burada çoğu şirkette, yani 500'den fazla şirket var. Bunun belki 300-400'ünün patronu borsacı arkadaşlar. Yani şirket de hiç umursamıyor. Zaten borsaya kote etmiş şirketini. İşte hisse bazı kişilere para veriyor, sosyal medya fenomenlerine. Onlara reklamını yaptırıyor. Kendi hissesini satıyor. Yükseltip işte. Sonra ne yapıyorlar? İçeriden bütün bilgilere sahip olduğu için ona göre haber gönderiyorlar. İster düşürüyorlar, ister yükseltiyorlar. İster bilançoyu yüksek gösteriyor, ister bilançoyu kötü gösteriyor. Yani elinde çok lotu varsa bilançoyu iyi gösteriyor. Bilançoyu gelince insanların alacağını biliyor. Onların üstüne lotlarını satıyor. Bakıyor elinde çok fazla lot kalmamış, bayağı satmış daha öncesinde.
Almak istiyor. Bu sefer bilançoyu kötü gösteriyor. Kötü haber gönderiyor. Yok işte üretimi durduruyoruz diyor. Sallıyorum bunların hepsini. İşte bazı olumsuz haberler gönderiyor. Sonra hisse düşerken, insanlar satarken onların lotlarını ucuza alıyor. Sonra tekrardan istediği lotu aldıktan sonra yine satış tarafına geçecek, ileride şeyler yapıyor. Borsacı patronların şirketinden para kazanmanız aşırı zor arkadaşlar. Dediğim gibi benim yani bu son halka arzlara katılmama sebebim de bu. Yani buralardan ben para kazanacaksam ben de kazanmak istemiyorum gerçekten böyle bir ortamda para. Gerçekten düzgün şirketlere yatırım yaparak onların da kazanmasıyla beraber ben de hisse senedinden kazanmak istiyorum arkadaşlar. Bu tarz şeylerle, yani bu tarz şirketlerde gerçekten dikkatli olmanıza fayda var. Peki megap yatırımcıları ne yapmalı? Ne olacak bundan sonra merak ediyorsanız. Şimdi arkadaşlar megap konkordato ilan etti. Bunu niye ilan etti? Yani şu anda şirket kesin olarak iflas etti diyemeyiz. Bunun sebebi bir nakit akışında bir sıkıntı olduğu. Yani bu sayede de borçlarını ödeyemediği, borçlarını ödeyemediği için de şirkete haciz gelmemesi adına konkordato ilan ediyor şirketler. Mahkeme tarafından anlaşmaya çalışıyorlar mahkemece işte alacak verecek kısmında. Eğer anlaşırlarsa konkordato yani bitmiş oluyor. Şirket faaliyetlerine devam ediyor. Borçlarını da mis gibi yani anlaşırlarsa eğer bir düzene sokarak ödemiş oluyor. Ama eğer mahkemece onaylanmazsa tabii ki şirketin bütün işleri artık bitmiş oluyor. Şirket iflas ederek, kepenk kapatarak gidiyor arkadaş. Ben Megap'ın kepenkleri kapatıp gideceğini düşünmüyorum. Şirketin faaliyetlerine devam edeceğini, bu konkordato sonrası tekrardan işlerin normal gideceğini, yani aslında işler hiçbir zaman normal gitmiyor bence de. En azından tekrardan borsada işleme açılacağını, küçük yatırımcıların alıp satabileceğini düşünüyorum. Olumlu olarak bakmak istiyorum. Küçük yatırımcılar inşallah bundan zararsız olarak, yani illaki bir zarar edeceklerdir. Zaten hisse grafiğine de baktık az önce. Büyük düşüşler yaşanmış. 12 liralardan bir anda 4 liraya çakılmış ki işleme başladığında muhtemelen yine düşüş yaşayacaktır. Ben olumlu olarak bakmak istiyorum o yüzden. Şirketin tamamen iflas etmesi için arkadaşlar yani her şeyini falan satıp borçlarını ödeyememesi gerekiyor. Öz kaynakların borcun çok altında olması vesaire gerekiyor. Şu anda baktığımda zaten az önce öz kaynakları borcun 2 katı olarak görünüyor. Yani burada bir nakit akışında bir problem var gibi düşünüyorum ben. Şirkette haciz gelmemesi adına, belki de bazı şeylerden faydalanmak adına böyle bir karar aldığını düşünüyorum. Yani şu son özellikle bilançoya baktığımda şirketin tamamen kepenk indirecek bir durumun olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Yani 1,5 milyar lira ciro yapmış ilk çeyrekte 2024'ün. Bu şirketin aslında nakit akışında birazcık ben yönetebiliyor olması gerektiğini düşünüyorum ama tüm bunların sonunda Megap'ın tekrardan işleme başlayacağını düşünüyorum her anlamda, hem borsada hem şirketin faaliyetleri adına. Ama olumsuz olarak şöyle bir kafamı karıştıran bir durum var.
Patronun yani Eda Özsan'ın sürekli işte 5 ay önce de hisse satışına başvuru yapmış olması, zaten daha önce de hisse satışları yapılmış. Mayıs ayında da yani bu durumları demek ki görerek satış için başvurmuş kendi hisselerini satmak amacıyla. Bu biraz kafamı karıştırıyor. Yani şirketin buradan geri döneceğini biliyorsa satış için başvuracağını düşünmüyorum ben. Bu birazcık kafa karıştırıyor arkadaşlar. Yani belki gerçekten şirket tamamen iflas edecek ve borsadan da atılacak arkadaşlar. Umarım benim tek düşüncem, tek isteğim küçük yatırımcıların buradan en az zararla kurtulması, çıkması. Umarım lotlar olanlar yani az da olsa bir zararla buradan kurtulurlar. Bu şirketlerden az önce zaten bir sürü dikkat edeceğiniz şeylerden bahsettim arkadaşlar. Bunlardan uzak durmanızı öneriyorum. Yani bu tarz haberlerden sonra borsadan soğumanıza gerek yok. Borsa gerçekten eğer zengin olacaksanız onun yeri borsa arkadaşlar. Yani herhangi bir çalışarak, sabit maaşla vesaire çok büyük paralar gerçekten imkansız. Hele bu enflasyon döneminde vesaire tek çare borsa. Yani dolarla, altınla, euroyla da çok olacak bir durum yok. Güzel şirketlere, iyi şirketlere yatırım yapmaya devam edin. Bu tarz haberlerden sonra dediğim gibi borsadan soğumuyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Önemli olan like arkadaşlar. Eğer gerçekten videoyu beğeniyorsanız ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.